Home. My home. Yok ama. Ela hasta oluyor. Bakalım ne olacak. Of ya. Karnım bulanıyor. Ay karnım ağrıyor. Midem bulanıyor. Of evet. Ya. Mert de uyuyor. Kime söyleyeceğim ben? Oraya yukarıya çıkayım. Of annemler de uyuyor. Neyse ya. <coughs> Hem 10 yaşına geldim artık. Oh. Ay hem kötü kendi kendime şey yapabilirim. Of. Yüzümü yıkayayım bari. Zaten sabah olmasına da az kalmış. Yok da varmış ya. Of. Ay burnum aktı. Anne. Ne oldu kızım? Benim midem bulanıyor. Hastaneye gidelim mi? Oo, senin ateşin de var. Ne oluyor ya? Ya kızın ateşi var. Nasıl bir bakayım? Aa, ateşi var. Çabuk hastaneye gidelim. Evet. Kızım hadi sen de üstünü giyindir. Ay Mert'e de haber ver. Tamam anne veririm. Hemen yatağa düzenleyeyim. Ay korkudan ne yapacağımı bilemedim. Ben hemen hemen hemen. Ben de karşını giydireyim. Anne abarttım birazcık. Kızım ateşin çok yüksek. Mert ben uyandırırım seni. Hemen ateş. Ay ışığımı açayım. Işığımı kapatayım. Mert ne oldu? Hastaneye gidiyoruz hadi. Ya yine ne oldu? Hastayım. Of ya bu kadar küçük hasta için mi gideceğiz ya? Ne böyle yapıyor? Hay Allah'ım çıldıracağım. Ya Mert. Ben hemen gideyim. Kızım hadi kalk. Ne oldu ya? Hep beni kaldırıyorsunuz. Kızım. Ablam hasta oldu hadi gel. Ay, ay. Şurada hemen şunların da ışığını kapatalım.
Oo. Şey almayı unuttuk, şemsiye. Hemen alalım. Evet. Gidelim. Çok çok. Çabuk lütfen çocuğu arabaya. Gel. Gel hadi çocuklar, gelin. Geldik. Ay. Ay. Çok hızlı git. Birazcık ya, tamam, alabildiğince hızlı gidiyorum. Of. Ya. Gecenin de ikisinde. Çocuğumu bıraksaydık ya. Anneannesine tamam bırakalım. Bırakın. Oh be, geldik. Gelin çocuklar. Ay, beni unuttunuz. Merhabalar. Merhaba. Şikayetiniz neydi? Allah. Kızım anlatsana. Benim başım ağrıyor, midem bulanıyor, karnım ağrıyor, ateşim var. Şemsiyelerinizi şuraya koyabilirsiniz. Tamam. Sonra alabilirsiniz. Sizi 2 dakika bekleteceğim. Doktorunuz gelecek birazdan. Oh, tam da oturma yeri burası. Oh. Gel kızım. Geldim baba. Ay, şunu merak ettim. Ya kardeşim, sen de bir şey merak etmesen olmaz zaten. <coughs> Başım da ağrıyor zaten. Boğazım ağrıyordur o. Ya kardeşim, sen karışma. Ay, o nasıl bir ses öyle? Ay İzmir, hoca hoca bitmez, burada çeşitler. Ana, hastanenin yeni bir şey çıkmış. Neyse. Gelebilirsiniz. Gel. Siz burada kalın, biz gidelim. Gel kızım. Geldim anne. Doktorumuz nerede? Şu odada sizi bekliyordur. Tamam.
Tık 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 tık. Gel. Gel anne. Kapıyı da kapatalım. Evet, merhaba. Şikayetiniz neydi? Bizim boğazımız ağrıyor, başımız ağrıyor. Ateşimiz var, karnımız ağrıyor, mide bulantımız var. Tamamdır. Şöyle bir bakalım. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Tamamdır. Ateşine bakalım. Aa, ateşin 38'e düşmüş. Evet, ateşimiz 39 dereceydi. Ay sen nereden biliyordun? Ateş ölçerle ölçmedin. Anneler her şeyi bilir demişler, değil mi? Anne doğru. Şimdi bir tane iğne yapalım. Sonra ay iğne yapmamıza gerek yok. Ama yani serum yapalım. Serum yapmak için de sizi bir tane odaya yönlendireceğim. Odada zaten doktorlar olacaktır. O doktorlarla görüşüp serum yaptırabilirsiniz. Reçeteyle. Ha bu arada okula da rapor göndermek için böyle hemen imzalayayım. Hemen. Baskı da yaptım. Tamam şey de verin. Anne rapor ne demek? İzin almak demek kızım. Ne izni? Yani böyle en çok liselerde kullanılıyor. Mesela hani gelmiyorsun ya. Evet. Evet. Devamsızlığın olmasın diye bunu veriyorsun öğretmenine. Şu odaya gidecekmişiz. Serum yapacaklarmış. Merhaba. Merhaba. Şöyle reçetemizi vereyim. Tamamdır. Şuraya geçebilirsin.
Zaten buraya şey getirdim. Raporumuz sonra dursun. Ya kardeşim. Şimdi bir tane hasta kıyafeti. Ya ama anne. Maması yok. Of, çok çirkin. Kızım hadi. Zar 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 yapma. Evet şimdi yapalım. Serumu. Of. Şurada olmuyordu. Neyse boşver. Gidince denerim. Buraya basarak beni çağırabilirsiniz. Tamamdır. Ay ben de buraya yatayım bari. <clears throat> Oğlum. Ne var anne? Gel otur oğlum. Hayır ben ablamın yanına oturacağım. Otur kızım. Ay oğlum. Ne yapacağız? Hı, işte. Çarşısına bakalım. Mis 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 gibi de mis gibi mis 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 gibi de gibi mis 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 gibi mis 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 gibi mis dedim. Ben ona mis dedim, mis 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 gibi mis gibi mis mis gibi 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 mis Mis gibi. Mis gibi dedim ben ona. Mis gibi, mis gibi, mis gibi. Mis gibi. Mis gibidir o, mis gibi. Ana kendi şarkı yaptım. Mis gibidir o, mis gibi. Birisi geldi anne. Kim gelmiş olabilir? Doktordur. Ay, tövbe bismillah. Uçtum. Evet, nasılsınız? Mis dedim ben ona, mis dedim. Ne zaman çıkacağız? Sabah karşı çıkarsınız. Mis dedim ben ona, mis dedim. Didi didi didi. Anne sabah oldu. Tamam kızım dur. Gidelim hadi. 24 saat sonra ve yarın olur. Sabah olmuş. Okula da hiç gitmeyecek halim yok. Neyse uzanayım. Doğru. Belki anneannem gelir. Gerçi anneannem yine evde tek kalacağım. Neyse bir şey olmaz. Hem kardeşim de yok, anneannem de sessiz sessiz uyuyayım ben azıcık. Of ya, yine okul. Yine okul. Sinir oluyorum okula. Yine okul ya. Şunu gıcığı uyandırayım bir. Gıcık ablam benim. Güzel ablam benim. Yine uykucu uyuyor. Ya. Ay şaka yaptım arkadaşlar. Hastayım ya. O yüzden uyuyorum. Uykum var. Beni rahatsız etme. Aynı bebek gibi uyuyor. Sensin o. Sana çekmişim. Ay sabah olmuş. Çocuğun raporunu da verelim. Yine çocuk evde yalnız kalacak. Evet. <coughs> Ay biliyordur umarım. Aa, kardeşim biliyor mu Mert? Neyi? Evde tek kalacağını. Biliyor biliyor, ben söyledim ona. Tamam ona Mert yok. Kendim anne. Anam. Dur ben üstümü giyinemedim. Yine pijama giyiyordum ya. Gidelim hadi. Evet zaten çocuğu anneannesinde. O da evde tek kalacak. Biz çıkıyoruz kızım. Tamam anne.
<laughs> Görüşürüz anne, görüşürüz. Kızcağız da kapıya kadar. Raporu unuttuk. Neyse bir şey olmaz, söyleriz. Söylersin öğretmene. Hocam unuttuk deriz. Tamam. Ve görüşürüz anne baba. Görüşürüz oğlum. Kızım dedim yanlışlıkla ya. Of, tek başına gir. Abla gelmemiş herhalde. Ay günaydın canım, günaydın. Ela nerede? O birazcık hasta. Geçmiş olsun. Teşekkürler. Deme. Bana bakarsın gözüme. Ay yanlış sınıfa girmemişimdir umarım. Yok, girmemişim. Dudu. Ay şurası erkekler sınıfıydı. Bak deme. Bana bakar mısın gözüme. Oo, en sıkıcı olan. Aa, Ela nerede? Evet, Ela nerede ki? Ela nerede? Ela nerede? Ne oldu? Ela nerede? Kaçtı. Hasta oldu. Herkese de şey vermekten bıktım. Ay. Evet çocuklar, benim yaptığım sınavı okuyacağım. Hocam bir dakika, yanlış oldu benim yaptığım sınav. Doğru, unuttum. Evet öğretmenimiz de size ufak tefek şaka yaptık. Yok, yoklama alacağım. Bana ses verin varsanız. Allah. Ela burada mı? Yok. Niye yok? Hasta oldu hocam. Ha, tam geçmiş olsun. Mert var. Mustafa burada. Ay Azra diyorum. Elif burada. Merve burada. Hocam ben. Ay Murat. Ay Murat diyorum ya. Hocam eski öğrencinizin adını mı söylüyorsunuz? Ben sizin eski öğrenciniz miyim? Küstüm size hocam. Ya kızım. Ay oğlum tam özür dilerim.
Ya hocam benim adımı nasıl unutursunuz? Neydi ya oğlum senin adın? Yaz. Ha yazım özür dilerim. Tamam o zaman. Sınavını verirsin o zaman Ela'ya. Yes. Evet öğretmenim kaç? 90 çocuğum. Niye hocam? Bu oğlum burada demiş ki dünya nasıl oluşmuştur? Sen gitmişsin. Allah yaratmış. Hocam yalan mı? Tamam o yarattı ama burada iki tane seçenek vardı. İkisi de var C seçeneğinde. Hem Allah yarattı hem de su ve sudan oluştu diye bir şey de var. Hocam siz yanlış biliyorsunuz nokta. Ya oğlum al. İşte 90 aileni açıklarsın. Hocam ya bir nokta kaçırmışım. Bak bana bakarsın gözüme. Düt düt düt. Merve buyurun hocam. Kaç? 100. Yes be. Ela. Yok hocam. 100. Çantasına koyayım. Mert. 50 çocuğum. Ya neden hocam? Niye 50? Niye 50 ya hocam? Ya niye 50? Niye 50? Niye 50? Niye 50? Hocam Allah rızası için 90 yap. Oğlum. Oğlum en azından 40 vermediğime şükret. O sorunu iyi ki düzeltmişim. Yoksa 20. 20 idi senin. İlk soruyu düzeltmeseydim 20 idi. 20'yi nasıl açıklayacaksınız? Açıklayacaktım öğretmene. Ay annene.
Hocam 50 daha iyi ya. Hem ortalarda. Herkesin sınavını okur. 90 çocuğum. 20 çocuğum. Öğretmenim şaka değil mi? Şaka çocuğum 100. Yes be. Sonda kim kaldı? Ben kalmadım. Yok. Evet. Şimdi herkes biliyorsunuz ki öğretmenler günü yaklaşıyor. Evet öğretmeni. Çocuklar direkt masumlaşmayın. Ve biz bir düzenleme ayarladık. Bana bir hediye alın. Hocam yok öyle bir şey. Bana bir hediye alın falan olmaz. Bana bir hediye alabilir misiniz? Çocuklar daha uygun olmaz mı? Yavrum sen karışma benim işime. Tamam. Okuldan sonra çocuklar görüşürüz. Görüşürüz. Aralarında konuşurlar. Son anda çıktım. Evet, son anda çıktım. Ya. Öğretmenler için hediye ayarlıyoruz. Aa, harçlıklar mı? Evet. Hiçbirimizin. Aa, partide yapalım mı? Abartma. Tamam. Hadi gelin. Otobüsü bekleyelim. Bip. Ay tamam be, çatlama. Geldik. Ve kızlar cam kenarına. Evet. Öyle bir kural mı varmış? Aa, çok güzelmiş kuralmış. Beni niye ittiriyor? Will. Sanki ben seni istiyorum. Orada kendiliğinden ittiriyor seni. Öyle bir şey olabilir mi? Şş, çocuklar. Abicim yanlış yere gittik. Ay bir de otobüste tekiz ya. Dolaşmamıza gerek kalmıyor. Çocuklar gelmiş, hemen gidelim. Hadi ben alayım mı? Al al. Çok oldu. Aycım bekler misin azıcık? Siz de gelin. Geldik geldik. Anam.
Allah. Evet. Biz bir tane şeyden alacağız. Bundan alacağız. Uf ya. Nasıl olur ki ya? Bir tane de şundan alacağız. Ama bir de erkek çocuğu vardı ya. Aa tamam. Onu da alalım. Şunu da alalım. Uyumlu olsunlar. Evet. Bunlar kaç TL? 10 aşk. 10 2000 1000 TL. O bayağı çokmuş. Tamam. Paralar bende. 200 ay 100 200 300 400 500 600 700 800 900 1000'i unuttum. 1000 kimde var? Bende var 100. Tamam. Benden aldım. Tamam. Ve 1000. Nakit de ay. Kart da olabilirdi ama. Tamam, görüşürüz. Arkadaşlar şimdiden hepinizin öğretmenler günü kutlu olsun. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.